Şimdi bakın ben size şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Bu konunun üzerinde ayrıntılı çalışma ihtiyacımız var anladığım kadarıyla. Bir kere ben biraz evvel şu sözü söyledim. Yapacağımız faaliyetler bütün İstanbul şehrinin, İstanbul ve bölgesi mücavir alanların, Marmara bölgesinin, tamam mı? Yani hayatının normal yönetimi, halkın ihtiyaçları, silahlı kuvvetlerin ihtiyaçları falan karşılanması dedim. Şimdi bunun içerisinde bütün kamu kurum ve kuruluşlarının silahlı kuvvetlerin denetimine girmesi lazım dedim. Şu halde buradaki deniz unsurları da ilgili kendisine yakın düşecek evvela görev ve niteliği itibariyle bazı şeyleri ne yapması lazım? Kendi denetimine doğrudan alması gerekir.
Kontrolünü alması lazım.
Bu nedir? İşte belediyenin efendim feribot seferleri, bandırma bilmem ne, şehir hatları işlemeleri, denizcilik işletmeleri, buna ait teşkilatlanmayı, buna ait düzenlemeyi sizin bu bölge içerisindeki unsurlarınızla yapmanız lazım. Bir de ne yapılması lazım? Şimdi tabii bizde deniz polisi var burada, sınırlı. Yani çok sınırlı. Bir tane botu var.
Bir, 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 tane, bir, bir tane botu var.
Bir tane öyle bir şey var falan. Tabii böyle emniyet ve asayişin çok şey olduğu bir dönem içerisinde, problemler yarattığı dönem içerisinde, efendim deniz ulaşımı, denizden emniyet, gerektiğinde yolların barikatlanması, bilmem ne yapılması, bazı şeylerin şey yapılması durumunda denizden taşıma suretiyle kıta belli yerlere şey yapılması, sevk edilmesi falan faaliyetlerini emniyet bakımından, şimdi mevcut buradaki gücümüzü, sıkı yönetim faaliyetleri yürüttüğümüz gücün kullanılmasında onların belli yerlere ulaştırılması gibi görevleri üstleneceksiniz. Aynı zamanda deniz kuvvetlerinin unsurları, deniz su değil mi? Su.
Evet.
Tuzlu da olsa su. Mesela size en iyi verecek yollarda İSKİ'nin faaliyetleri. Yani ben laf olsun diye söylüyorum. Yani belediyenin belli bir <laughs> belli bir faaliyetinin de yürütülmesini görev ve fonksiyon olarak o faaliyetin de Kuzey Deniz Saha Komutanlığı, Boğaz Komutanlığı ya belli marifetle belli bir olanın, belli sistemin çalışmasında baştan sona kadar sizin sorumlu olmasını isterim. Böylelikle ben şurada bir kişi, şurada üç kişi değil. Ha, sorduğumuz zaman buradaki faaliyetler ona göre siz ihtisas sahibi olmuş olursunuz. Dedim, söz gelimi espri olsun diye söyledim İSKİ diye. Tamam mı? Belli bir kanal olur. Bu kanal içerisinde onların yürütülmesi faaliyeti ne yapılabilir? Yürütülebilir.